Herkese merhabalar, sağlıklı ve iyi günler dilerim. Ben Muhammet Benzer, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere özellikle toplumda artık iyice girmiş olduğumuz kış mevsimi itibariyle dahiliye polikliniklerinde en sık gördüğümüz hastalıklardan, kış hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Kış hastalıkları özellikle vücudumuzun havayla temas eden, nefes yoluyla bulaşan hastalıklardır bunlar ve vücudumuzda havanın girip çıktığı bölgelerin hastalıklarıdır. Kabaca tarifi yapmak mümkündür. Havaların soğumasıyla vücudumuzda bağışıklık sistemi ve direncimiz biraz zayıflamaktadır. Özellikle bir de kış ortamında, kapalı ortamlarda yaşam daha fazla olduğundan dolayı damlacık yoluyla, nefes yoluyla yakın temaslı bulaşıcılık artmakta, hastalığın yayılması daha fazla olmaktadır. Bu aylarda özellikle soğuk algınlığı, grip, nezle daha fazla görülmektedir. Üst solunum yolu enfeksiyonları dediğimiz bademcik iltihabı, sinüzit, farenjit, larenjit, orta kulak iltihapları, alt solunum yolu enfeksiyonları dediğimiz astım, bronşit, bronşiyolit, hatta bunun daha da ilerlemiş haliyle zatürre çok sık görülen kış hastalıklarındandır. Bu mevsimlerdeki hastalıkların çoğu, yani kış hastalıklarının çoğu aslında viral hastalıklardır. Viral hastalıkların bulaşması çok kolaydır. Çünkü damlacık nefes yoluyla karşılıklı etkileşimle bulaşması daha fazla olmakta. Kış ortamı da kapalı ortamlarda bunu kolaylaştırmaktadır. Özellikle bu hastalıkların seyrini ise, gidişatını ise kişinin direnci tespit etmektedir. Yani bağışıklığımız ne kadar zayıfsa hastalığımız o kadar ağırlaşmakta veya daha da uzun sürmektedir. Bu hastalıklarda neler görülmekte, belirtiler nelerdir dersek çok zaten belirgin bulguları vardır. Ateş, öksürük, balgam, nefes darlığı, hırıltılı solunum, yaygın vücut ağrısı, kırgınlık, bütün eklemlerde, dizde, vücutta her yerde ağrı olabilmekte, kendini bu şekilde gösterebilmektedir. Ama bunun yanında nadiren bulantı, kusma da olduğu oluyor. Nadiren ishalle de gelen hastalıklarla da karşılaşabiliyoruz. Ama mesela bir sinüzitte abartılı bir baş ağrısı olabiliyor. Mesela bir farenjitte boğaz kuruluğu, boğaz ağrısı, yutma zorluğu olabiliyor. Bunun yanında larenjit dediğimizde ise ses kısıklığı ön planda olan bir üst solunum yolu enfeksiyonu bulgusuyla karşılaşabiliyoruz. Şunu vurgulamak lazım ki özellikle şeker hastaları, kalp hastaları, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği, karaciğer yetmezliği gibi ilave ek hastalıkları, riski, yani bağışıklığı, direnci düşük olan ek hastalıkları olan kişilerde kış hastalıkları daha ağır seyredebilmektedir. Hatta ölümcül dahi olabilmektedir. Bu nedenle özellikle bağışıklığı bozuk, direnci düşük, yaşlı hastalarımızda ilave ek hastalıkları da varsa Bu hastalarımızın, kişilerin kışın tedbirlerini daha ön planda tutmalarında, yılda bir defa grip aşılarını olmalarında, zatürre aşılarını mutlaka yaptırmalarında çok fayda vardır. Hele de hastalıkların belirtileri daha başladığında erken hekime müracaatla tedbirlerini erken almaları, tedaviye daha erken başlamalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Kış aylarında tedbirlerimizi artıralım dedik. Özellikle kapalı ortamlarda maske kullanmayı özendirmek ve dikkat etmek gerektiğini vurgulamak isteriz. Sizlere kış hastalıklarına yakalanmadan sağlıklı, mutlu günler dilerim.